Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü uygulamamızda Co-kriging gibi çok değişkenli parametre gereken jeoistatistiksel tekniklerde kullanılmak üzere NDVI indeks değerlerini elde edeceğiz. NDVI indeks değerlerini elde etmek için bizim öncelikle uydu görüntülerine ait bantları ArcMap ortamına çağırmamız gerekiyor. Bu yüzden Landsat 8'deki 5. bantla 4. bantı açıyoruz. Şimdi Landsat 8'de 5. bant kızılötesi dalga boyunu, 4. bantta yeşil dalga boyundaki yansımaları veriyor. NDVI indeksini elde etmek için her iki dalga boyuna ihtiyacımız var. Bunları orantıladığımız zaman birbirleriyle çıkarıp toplayıp birbirlerine orantıladığımız zaman NDVI indekslerini elde edeceğiz. Bir önceki uygulamamızda covariable yani ikincil parametre olarak co-kriging analizinde kullanılmak üzere yine çalışma alanımıza ait yükseklik topografik haritadan elde ettiğimiz yükseklik modelinden eğim ve yükseklik gibi parametreleri noktalarımıza aktarmıştık. Bugün ise NDVI indekslerini elde edeceğiz. Yine çalışmalarımız olan Harran Ovası'na ait. Daha sonra bu NDVI indekslerini çalışma noktalarımıza aktarıp onları ikinci değişken olarak kullanıp kullanılmayacağını araştıracağız. Şimdi bantlarımızı açtık. Buradan raster kalkülatörden geliyoruz. Az evvel bahsettiğimiz gibi NDVI değerlerini hesaplamak için bant 5'ten yani kızılötesi banttan yeşil dalga boyundaki bandı çıkaracağız. Bunu tekrar kızılötesi bantla yeşil bandı toplayıp birbirlerine orantıladığımız zaman bize arkadaşlar NDVI indeks değerlerimizi hesaplamış olacağız. Şimdi NDVI indeksleri -1 ile 1 arasında değişen, 1'e ne kadar yakınsa o kadar bitkilerin canlılıkları ve sağlığı, hatta verimleri hakkında bize bilgi veren bir değer. Ko değişken olarak kullanmamızın nedeni ise arkadaşlar toprak değişkenlerle ve diğer haritalamayı yapmak istediğimiz değişkenlerle ilişkisi olabilir. Ayrıca daha fazla oranda daha hızlı sürede elde ettiğimiz dünkü DEM datadan elde ettiğimiz eğim ve yükseklik gibi kolayca ve bolca elde edebileceğimiz bir değişken olduğu için ve diğer farklı çalışmalarda da co-kriging gibi analizlerde arkadaşlar kullanılmış. Bakın burada NDVI değerlerimiz. Şimdi burada beyazlar lejantımıza baktığımız zaman beyazlardaki beyaz renklerin NDVI değerlerinin yüksek, koyu renklerin NDVI değerlerinin düşük olduğunu görüyoruz. Şöyle bir bakalım. Mesela bu piksele ait NDVI değerleri 0.47.
Koyu değerlere bakalım. Bunlarınki ise 0.24. Burada olduğu gibi yani koyu değerleri düşük NDVI değerlerine, açık yerlerde yüksek NDVI değerlerine sahip olduğunu gördük. Şimdi bizim ilgilendiğimiz şey bunları jeostatistiksel haritada kullanacağımız noktalara nasıl aktaracağız? Şimdi ondan önce istersek daha evvel haritalarda yaptığımız gibi Harran Ovası'nı doğrudan arkadaşlar kesip oradan da bir değerler elde edebiliriz. Bakın Harran Ovası'nı getirdik. Şimdi bunu buradan bir çıkaralım. Doğrudan da alabiliriz ama bu arada uydu görüntülerinden de diğer jeostatistiksel haritalarda olduğu gibi mask analizi yapabileceğimizi arkadaşlar görelim. Şimdiki evet bir bakalım, bekleyelim. Evet, analizimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi diğerlerini kapatalım. Evet. Burada sadece Harran Ovası'na ait NDVI değerlerini görüyoruz. Şimdi bunları incelediğimiz zaman arkadaşlar bu değerlerin -1 ile 1 arasında değiştiğini, işte bitkilerin canlı olduğu, biraz daha verimin yüksek olduğu parsellerde NDVI değerlerinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. Diğer alanlarda ise biraz daha toprak yüzeyinin ön plana çıktığını, yeşil aksamın daha az olduğunu ne yapabiliriz, düşünebiliriz. Şimdi bu NDVI değerlerini dünkü DEM haritasından yaptığımız gibi yükseklik ve eğimi nasıl ki çalışma noktalarımızı aktardık. Aynı şekilde NDVI değerlerini de co-kriging analizde kullanılmak üzere koordinatlarımızı aktaralım. Şimdi koordinatlarımızı getirelim. Daha evvelki uygulamalarda yaptığımız gibi. Şimdi evet, noktalarımızı çağırıyoruz. Evet, şimdi şuna dikkat edeceğiz. Çağırdığımız noktaların projeksiyonuyla altlık olarak kullanacağımız bu DEM olabilir, NDVI haritası olabilir. Onların koordinat sisteminin aynı olmasına dikkat edeceğiz. Eğer aynı değilse şuradan değiştirebiliriz istediğimiz koordinat sistemine. Şimdi datalarımızı çağırdık ve da örnekleme yerlerimiz burada. Şimdi bizim amacımız arkadaşlar buradaki NDVI değerlerinin bu örneklere aktarılması ki biz onları ikinci parametre olarak kullanalım. Yine ArcToolbox'ımızı açıyoruz. Bu sefer yine Spatial Analysis kısmından Extract Values to Points dediğimiz zaman önce pointlerimizi seçiyoruz. Daha sonra hangi altlıktan veri elde edeceksek o altlığı seçiyoruz. Şu an için Extract Raster 1'den çekelim.
Evet, başarıyla tamamlandı. Arkadaşlar, attribute table'ını açıyoruz. Bakın burada toprak parametrelerimiz, burada koordinatlarımız ve burada ise o koordinatlara eşit denk gelen, yani o koordinat yerlerine denk gelen NDVI değerlerimiz. Dün aynısını eğim ve yükseklik için yapmıştık. Bugün aynısını NDVI için yaptık. Şimdi bunu da Excel'e aktarmamız gerekiyor. O yüzden buradan select all, daha sonra geliyoruz. Buradan seçtiğimiz bütün verileri kopyalayarak arkadaşlar Excel ortamına ne yapıyoruz? Taşıyoruz. Yeni bir dosya açalım. Evet, bu şekilde toprak parametrelerimiz, koordinatlarımız ve toprak parametrelerimizi tahmin etmede kullanacağımız ikinci değişken olan NDVI indeksi değerlerimizi ne yapmış olduk? Elde etmiş olduk. Evet.